Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel
Kıymetli Kartallı genç arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Gençlik Kolları olarak çalışmalarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Bugün Atalar, Petrol İş, Cumhuriyet mahallelerimizdeki seçim koordinasyon merkezlerimizin bayraklamasını tamamlamış bulunmaktayız. Merkez Yönetim Kurulumuz ve Parti Meclisimizin oy birliğiyle almış olduğu karar sonucunda mevcut belediye başkanımız Sayın Gökhan Yüksel tekrardan Cumhuriyet Halk Partisi Kartal Belediye Başkanı adayı olmuştur. Sizleri sürece katkı sağlamak üzere Kartal Kaymakamlığı karşısında bulunan Seçim Koordinasyon Merkezimize bekliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler.